Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Bu haftaki Sportoto programında hakikaten sürprizlere gebe bir durum var diye tahmin ediyorum. Öncelikle sondan başa doğru geleyim. Biraz tümden gelim olsun. Oynanma saatlerinde Türkiye Ligi'nde epey bir ters sürpriz görünmese de beraberlikler çok göze çarptı saatlerde. İngiliz Ligi'nde de deplasman sürprizleri çok göze çarptı. Ondan bahsederek konuya başlayayım. Çıkardığım yaz sistemi, yani top istatistiklerinde tabii ki İngiltere Ligi'nde bu hafta içi 3 maç var kalan. Bunlar olmadan sağlıklı bir veri elde etmek çok mümkün değil gibi görünse de biz elimizdeki donelerle şu 3 maçı yaptık. Bu maçlar tabii Arsenal'i ve Luton Town'u bağlamıyor ama diğer 3 takımı bağlıyor. Şu anda da an itibariyle City önde olduğu için top sayısı muhtemelen değişmeyecek. Geriye Chelsea ve Brighton kalıyor. Ama onların da durumu iç ve dış rekabette full olmadığından haftanın teki gibi bir durumları söz konusu değil. Cuma günü tekrar netleşince burayı update yapacağız. Şimdilik çıkan yaz sistemi bankosunda Manchester City var. Kış sisteminde herhangi bir banko çıkmadı. Yaz sistemi toplam tablosunda Beşiktaş, Arsenal, Brighton, Chelsea ve City banko çıktı. Yaz kış sisteminde ise 7 tane banko çıktı. Genel toplamda Beşiktaş, Samsunspor, Chelsea, Luton ve City çıktı. Her üç kolonda da banko çıkan şimdilik İngiliz Ligi'nde Chelsea ve City, bizim ligimizde de Beşiktaş haftanın bankosu oldular. İngiliz Ligi değişebilir dediğim gibi. Rekabet analizlerine geçtiğimizde hakikaten haftanın bombası Adana Demirspor göründü. Öyle ki Antalyaspor'un siftah bir galibiyeti bunun karşısında bulunmuyor. Bir kere bir berabere kalmışlığı var. Çok eskiden bir alt ligdeyken yenmişliği var. Onu zaten esas almamız mümkün değil.
Dolayısıyla Adana Demirspor bu haftanın bombası. İkinci bombası ne diye soracak olursanız ben her daim deplasmanda Karagümrük'e ve çevirme özelliği kabiliyeti nedeniyle de Pendikspor'a önem veririm. Dolayısıyla Karagümrük, Pendikspor, Adana Demirspor'la birlikte haftanın deplasman bombasıdır diyoruz. Bu haftaki favori durumunda ev sahibi sürprizi yok gibi. Çünkü iki olan, yani deplasman favorisi bir takım yok. Bir tek Sivasspor var. Orada da İstanbulspor bomba yapar mı derseniz zayıf bir ihtimal şöyle var. İç rekabette bir kere yenmiş eskiden. O yüzden çok zayıf ihtimal var ama malum ligdeki durumu itibariyle böyle bir şey yok. Kış sisteminde de iki sütunda bir oynanma sırası bir de saatinde beraberlik olarak banko çıktılar. Efendim fikstür ve nümerikte çıkmadı. Ama iç rekabette bir galibiyet olmasından ötürü de ufak bir tehlike İstanbulspor arz ediyor. O da şundan kaynaklanabilir. İddiasız durumuna rağmen oynayacağı olursa, Sivasspor'da nasıl olsa benim düşme durumum yok diye hafif alırsa böyle bir şey tecelli edebilir. Ama zayıf ihtimal görüyoruz. Samsun Alanya maçında Alanya'nın bir tek deplasmanda genel rekabete çıkmış oldu. Kendi sahasında bu seneki yenmişliği çıktı. Eskiye dayalı bir rekabetleri yok. O yüzden muamma bir maç. Malum Samsunspor kendi sahasında da epey kuvvetli. O açıdan kış sistemi ve genel toplamda Samsunspor çıktı. Ama Alanyaspor'da muazzam Fatih Tekke ile olan formundan ötürü bir bomba patlatabilir mi? Patlatabilir. Yani bu hafta gerek Karagümrük, bizim çıkardığımız Adana Demirspor, Alanyaspor ama ondan önce tabii Pendik Spor'un daha öncelikli bulundurulmasını tavsiye ediyoruz. Bu dört takıma dikkat diyoruz. Trabzonspor çok eskiden epey bir yenmiş ama 5 maçtır yenilmeyen bir Başakşehir var. Bu hafta olabilir mi? Bir ihtimal olabilir. Abdullah Avcı da keza 3. bitirmeye çok kararlıyız diye bir mesaj verdi bu hafta. O yüzden bu hafta her ne kadar bütün fikstürde favoriler bir görünse de ikilere dikkat diyoruz arkadaşlar. Yani sürprize gebe bir hafta duruyor. Hakikaten bu itibariyle klişe deyimle para <laughs> verecek gibi duruyor Sportoto. O yüzden bu 4-5 takıma dikkat ama öncelikli olarak dediğimiz gibi Adana Demirspor, Karagümrük bizim bombamız. Üçüncüsü de Pendik. Ama Ankaragücü'de malum muazzam seyircisiyle içeride çok iyi olduğundan yenişememe gibi bir durumlarda da mevzu bahis olabilir. Kimseye yaramıyor evet ama her iki tarafta baskılı olursa ne olacak? Bir denge hasıl olacak. Beraberlikte yaramasa da olası bir sonuç gibi olabilir. Ama Pendik Spor'un bu maçta muhakkak surette gol bulacağını ve etkili olacağını umuyorum. Bilmiyorum nasıl biter. Kesinlikle Can Havli ile son iki haftadır gösterdiği performansı burada da göstermeye devam ederse Ankaragücü karşısında bir sürprize imza atabilir görüşündeyim. Suskun bomba ve düşüşte olan Adana Demirspor tekrar bir şahlanış ve dirilişte sahasında çok iyi olan, biraz bu sıralar boş vermişlik modunda bulunan Antalyaspor'a karşı da bir sürpriz yapabilir mi? Yapabilir diyoruz. Her ne kadar 6 tane gol yemiş olsa da Gaziantep'ten geçen hafta o maçta buna gebedir diye düşünüyorum. Ama Karagümrük deplasmanda her daim tuttuğum bir bombadır. Zaten buna çok da ihtiyacı var. Düşme potasında Antep'in de keza ihtiyacı var ama yani bu Can Havli ile oynayacak iki takımdan biri galip gelebilir düşüncesindeyim. Çünkü beraberlik aynı Ankaragücü maçında olduğu gibi ikisine de yaramıyor. Bu iki maç düşme potasındaki dört takımı tabii çok büyük ölçüde son haftaya girerken etkileyecek diye düşünüyorum. Kasımpaşa da keza iyi geçirdiği bir sezondu. Sonlarda biraz formuna düşmese ama formdaki Rizespor sahasında tabii çok iyi. Kasımpaşa aslında iyi bir oyunda Rize'yi yenebilme ihtimali mevcut mu? Zayıf da olsa mevcut ama kendi sahasında çok iyi olan Rizespor en azından bir puanı kurtarır diye düşünüyorum. O yüzden illaki bombadır diye ısrar etmiyorum Kasımpaşa'ya. Aksi halde bütün programdaki deplasman takımları Hatayspor haricinde burada bu hafta hakikaten galibiyet alabilecek gibi duruyor. Ama bir istatistiğimiz de var malum. En az 2, en fazla 4 adet 2 rakamı geliyor ligimizde. O adeti bozmazsa bu sayı 4'ü aşmayacak. Birini Sivasspor gibi düşünsek 3 takım kalıyor. Tabii bu bir istatistik, kural değil. 5 takım da gelir, 6 takım da gelir. Kimse bunun adını koyamaz, öyle bir şey yok. Bu bir rakamsal istatistik sadece. Espriden öte bir şey değil. Olur mu? Olur. Bütün hepsi 2 de gelebilir yani. Öyle bir kural yok. O bizim tuttuğumuz bir çetele sadece.
Evet, bu sonuçlara göre arkadaşlar kuponlarımız zaten mütevazi. Yani çok ekonomik yapmaya gayret ediyoruz. Tabii çok pahalandı Toto. Doğru dürüst 1000 liradan aşağıda pek tutmuyor. 500 liradan aşağıya hiç tutmuyor. Ama ekseri bol miktarda teklerimiz de çıkıyor. Yani bunları da Cimbom 80 arkadaşla da böyle hasbihal ederken hakikaten bir ortak kupon, birlikten kuvvet doğar düşüncesiyle sizlerle birlikte çok daha büyük bir ne diyelim tecrübe şeyiyle büyük başarılar imza atarız diye düşündük. Yani hiçbir zaman dereceden düşmüyoruz. Sizler de bizim eksiğimiz olan bir iki maçı tamamlarsanız hepimiz kazançlı çıkarız diye umut ettik. Yani böyle bilmiyorum, öyle bir niyeti vardı. Ben de şahsen çok tasvip ettim. Tabii sizlerin fikirleri önemli. Nasıl bakarsınız ortak kupona veya bir WhatsApp grubu kurmaya bu konuda? Ben şahsen sıcak baktım. Sizler de eğer sıcak bakıyorsanız bu konuda bir atılım olabilir. Kompliksiyon ve çakışma teorisinde de sizlere yardımcı olacağım. Birkaç veri daha elde etmem gerekiyor arkadaşlar malum. Biraz daha şöyle görüntüyü büyüteyim bu hafta için. Evet, şu çakışma teorisine gelelim. Şurada biliyorsunuz bu arkadaşım bilgisayar analiziyle en az bir ve dışında kalanları da tamamladığımda Perşembe Cuma günü bir ek yayın yapacağım. Hem o iki İngiliz maçının son durumu da belli olmuş olur. Şimdilik bu önemli veride gri ve sarı toplamları çetelesini geçen hafta bahsetmiştim. Arkadaşlar bu gri ve sarının toplamında 6 tane takribi geliyor. Bu malum bülten favorisi satırı. Bu da geçen haftanın fikstür benzerliği kısmı. Dolayısıyla bu benzerlikte Adana Demirspor ve Trabzonspor 2 rakamıyla duruyorlar. Keza Fenerbahçe ve Bomba Everton'la West Ham'la duruyorlar. Tabii bunların benzerlik açısından gelme gibi bir ihtimalleri var. Ama ne kadarı bunlardan bir iki tanesi gelebiliyor dışta kalanlardan. Bülten favorilerinde ise dışta kalanlardan 2-3 tanesi gelebiliyor yani. O yüzden Sivasspor, Arsenal, City, efendim Galatasaray, Başakşehir ve Antalyaspor'dan iki tanesi falan gelir gibi görünüyor. Sarı artı gri'de takribi 6 tanesi geliyor. Yani Ankara Gücü, Beşiktaş, efendim Antep, Kayseri, Rize, Samsun, Brighton, Chelsea, Luton favorilerinden 6'sı gelir gibi duruyor. Yani 3'ü 4'ü gelmez gibi duruyor. Hangisi gelir, hangisi gelmez? Genel istatistik 5-6 civarı oynuyor bu tür gri artı sarılarda. Geçen hafta bahsetmiştik. Dolayısıyla o yüzden totomuzda aşağı yukarı 5-6 ile 8-9 sürpriz arası devamlı seyrediyor. Geçen hafta da zaten kısaca bahsedelim. Sonuçlar favori ağırlıklı bitmiş olsa da favori arkası favorilerden şurada 3, 2 de yabancı 5 tane geldi. Şu beyaz işaretlediğimiz benzer rakamlarda da yine 5 tane geldi. Dolayısıyla bu hafta 3 çıkarırsak 12 tane favoriden en azından yine 3-5 tane arka arkaya favori gelecek. Dolayısıyla nerede gelmeyecek? Başakşehir, Beşiktaş ve City maçında favori gelmediği için favori arkası favori değil, orada ya sürpriz arkası sürpriz ya beraberlik arkası beraberlik benzer arkasından gelebilir ya da normal favori gelebilir. Bilemiyoruz onu. Ama favori arkası favoriyi biz bu 12 maçta bekleyeceğiz arkadaşlar. Rakam benzerliğinde dediğim gibi rakam arkası rakam olarak bekleyeceğiz. Diyelim burada Arsenal Everton 2 gelmişse geçen hafta o maç değildi tabii ki bu. Arsenal'in kendisi 2 favoriydi. Bu hafta aynı 2 gelirse eğer sürpriz bir Everton gelmiş olacak. Ha, kuvvetle muhtemel mi? Değil. Yani efendim burada keza 2 Fenerbahçe mesela gelebilir mi? İhtimal dahilinde tabii ki. Ama favori arkası favori değil. Bu rakam benzerliği mefhumu olmuş oluyor. Dolayısıyla her iki açıdan da o kriterleri de gerek filtrede uygularsınız veya dağıtım yaparsınız. Sizler de kombinasyon olarak epey bir veri elde etmiş olursunuz tekler açısından. Oynanma sırasında da keza geçen hafta 1, 2, 3, 4 tane rakam arkası rakam geldi. Power arkası power olarak da 1, 2, 3, 4, 5 tane power arkası favori gelmiş. Bu haftada oynanış sırasına göre dizdik. 10 ve 2 numara Cuma günü oynanacak. 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9 nolu maçlar Cumartesi. 11, 12, 13, 14, 15, 5 ise Pazar günü oynanacak. Evet arkadaşlar, şimdilik malumatlarımız bu kadar. Hepinize yüksek şanslar diliyoruz. Dediğimiz gibi sürprizlere gebe bir haftayla karşı karşıyayız. Son durum bu şekilde. Haftanın en büyük sürprizi olarak Adana Demirspor'u, daha sonra Karagümrük ve Pendikspor'u tahmin ediyoruz. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek hepimiz birlikte göreceğiz. Şansınız yaver gitsin diyoruz.
Sizler de derslerinize çalışın ama her zaman hissiyatınıza göre oynayın, bütçenizi aşmayacak şekilde oynayın diye tavsiye ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyoruz ilginize, seyrettiğiniz için. Sağ olun, var olun.